Herkese merhabalar, ben Profesör Doktor Hüseyin Cengiz. Hemen bakın bu videoya bir bakın. Videoda iki tane küçük damar, bir tane de büyük damar kesiti görüyoruz. Cross section kesiyoruz biz buna. İki boyutlu gri skala ultrasona baktığımız zaman bu iki atar damar ve tek büyük bir tane toplar damar aslında göbek kordonu. Göbek kordonu bebekle plasentayı birbirine bağlıyor. Bu atar damarlar, görmüş olduğunuz iki tane küçük, o e, ultrasonda görmüş olduğumuz iki tane küçük atar damar bebekteki kirli kanı plasentaya, toplar damarda plasentadaki temiz kanı bebeğe getiriyor. Yani bebekteki bu kirli kan temiz kan görevini aslında plasenta göbek kordonu aracılığıyla yapıyor. Ama ne yazık ki bazı annelerde bu atar damarlardan bir tanesi eksik oluyor. Biz buna tek umblikal arter diyoruz. Bunların adı aslında umblikal arter ve umblikal ven bizim tıbbi terminolojide. Bu tek umblikal arter dediğimiz yapı, yani iki tane olması gereken, hemen bu videoya bakın, bir tane umblikal arter var. Yani tek umblikal arter. Bu da tabii annelerde ister istemez kaygı yaratıyor. Yani göbek kordonu da bebeğin damar, bebeğe giden damarlardan bir tanesi doğuştan anne karnında yok diyor. Bu durumda anne endişeleniyor. Ama acaba gerçekten endişelenmeli mi? Şimdi baktığımız zaman genel popülasyonda yaklaşık yüzde bir ila beş yüzde bir gibi bir oran var. Yani yüz gebelikten bir tanesinde tek umblikal arter oluyor. Bir damar eksik oluyor. Çoğul gebeliklerde, ikizlerde bu oran çok daha fazla artıyor. Ama genel olarak baktığımızda tek umblikal arter olan bebeklerde yüzde yetmiş beşinde tamamen bebekler normal ve sağlıklı doğuyor. Yani annelerin yüzde yetmiş beşinin endişesi boşuna aslında. Ama ne yazık ki yüzde yirmi beş bebekte tek umblikal arter olan yüzde yirmi beş bebekte, yani neredeyse dörtte birinde başka problemler eşlik ediyor. Konjenital defektler veya kromozomal anomaliler eşlik ediyor. Baktığımız zaman yayınlara, literatüre, bilimsel değerlendirmelere, özellikle tek umblikal arter olan gebelerde en sık kalp ve böbrek anomalileri eşlik ediyor bebeklerde. Kalp anomalileri, böbrek anomalileri. Bunları takiben yine gastrointestinal sistem, bağırsak anomalileri, iskelet sistemi anomalileri ve santral sinir sistemi anomalileri, beyinde vesairede az da olsa problemler olma ihtimali artıyor. Özellikle kromozomal anomalilerden on sekiz ve on üçüncü kromozomda hasarlar, yani bunların trizomileri ve yirmi birinci kromozomda da trizomi riski artıyor. Baktığımız zaman anneler tabii doğal olarak neden oluyor bu diyorlar. Bunlar genelde multifaktöriyel. Özellikle, özellikle sigara içen, diyabetik, hipertansif ve epilepsi hastalarında daha fazla gözlenilmiş bu durum. Peki ne yapacağız? Genellikle ikinci trimester civarında, yani on sekiz, on altı, on sekizinci haftadan sonra rastlanıyor. Tanısı daha sık konuyor. Genelde ikinci düzey dediğimiz bizim ayrıntılı ultrasonografi değerlendirilmesinde tanı konuluyor. Burada tekrar ultrasonda göstereceğim. Tek arter, tek ven, yani tek atar damar, tek toplar damar. Ancak tanısı sadece böyle konulmuyor. Mesane etrafındaki damarlarda, mesanenin etrafında iki tane umblikal arter gider. Onlardan bir tanesinin eksikliğini yine ultrasonografide görüp tanıyı koyabiliyor. Tabi bu arada eğer böyle bir tanı konulduysa az önce de söylediğim gibi mutlaka bir genetik konsültasyon, gerekirse bir hastayla tartışıp invaziv bir işlem, yani e, bir amniyosentez yapılabilir veya bir fetal D N A taraması yapılabilir. Hastayla bu riskler konuşulacak.
Ama nihayetinde unutmamak gerekiyor ki yüzde yetmiş beşinde bebek tamamen sağlıklı ve normal çıkacak neredeyse. Tabii onun dışında özellikle genetik konsültasyonu dışında bebeğin kalbine ve böbreklerine çok iyi bakılması gerekiyor ultrasonda. Tam bir fetal anatomik tarama yapılması gerekiyor. Bunun için özellikle riskli gebelik uzmanı olan arkadaşlardan yardım istiyoruz ve detaylı bir şekilde bebeğin ultrasonografik değerlendirilmesi, az önce de söylediğim gibi özellikle kalbe, böbreklere, beyne ve diğer sistemlere tek tek taranması gerekiyor. Özellikle yirmi dördüncü haftayı çok da geçirmeden yirmi yirmi ikinci haftalarda bu işlerin yapılması gerekiyor. Genellikle bu durumlara bakıldığında eğer bir problem yaşanmamışsa, hiçbir problem bulunmamışsa bebekte, sadece izole bir tek umblikal arter varsa hemen hemen hiçbir kromozomal anomali eşlik etmiyor bu durumlarda. Başka bir problem de olmadığı için genellikle sağlıklı doğuyor bu çocuklar. Ama yine de önerilen doğumdan sonra yine bebeğin kalbine, böbreklerine tekrar bir görmek gerekiyor. Çünkü aileler bilmesi gerekiyor ki tek umblikal arter durumu varsa anne karnındaki bebek de yüzde yüz sağlıklıdır dememiz bugünkü modern tıp ışığında imkansız. Yani yüzde yüz bu bebek sağlıklıdır diyemiyoruz. O yüzden doğduktan sonra da bebeğe detaylı iyi bir pediatrik muayene gerekiyor. Bu bebeklerde az da olsa düşük, erken doğum, ölü doğum, gelişme geriliği olma ihtimali olduğu için bu bebeklerin yakın takibi gerekiyor. Ultrasonografiyle rahim ağzının uzayıp kısalmasına, rahim ağzının kısalma durumuna, muayeneler, N S T'ler, yani yakın takibi bebeğin mutlaka suyunu çok detaylı değerlendirmek gerekiyor. Çünkü şöyle kabaca baktığımızda genel popülasyonda gelişme geriliği yüzde onsa bu hastalarımızda, tek umblikal arter olan hastalarımızda yüzde on beşlere, yüzde yirmilere kadar yükseliyor gelişme geriliği. Bu yüzden bebekleri çok iyi takip etmek gerekiyor. Tabii dediğim gibi izole tek umblikal arter varsa, başka kalbinde, böbreğinde vesaire bir anormallik yoksa bebeğin. O yüzden yakın takip çok önemli. Tabii bu konu vesilesiyle de ikinci düzey ultrasonografinin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Genelde çoğu dernekler, çoğu riskli gebelik dernekleri, perinatoloji dernekleri ikinci düzey taramada, ultrasonografi taramasında özellikle göbek kordonuna detaylı bakılması önerilmektedir. E, açıkçası tek umblikal arter e, çok istemediğim, hem bizi hem hastayı kaygılandıran ama yine de yüzde yetmiş yetmiş beş mutlu sonuna e, sonlanan bir problem de ortaya çıkarmayan bir tablo. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Söylemek istediklerim bu kadar. Sizin sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmında e, yazabilirsiniz, sorabilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz. Videomu da beğendiyseniz beğendim tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkürler. Sağlıklı gebelikler diliyorum.